Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Diyarbakırspor Rebuild'imizin on beşinci bölümündeyiz. on beşinci bölüme hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Ee, şöyle hemen transfer tekliflerimizle başlayalım. yüz altmış milyon teklif gelmiş. yüz milyon ve seksen bir milyon. Şimdi hocam Thiago Martins'i şöyle yirmi yedi yaşına da gelmiş. Sağ bekimiz Thiago Baba'yı sattık yüz milyona Manchester City'ye, ilk satışımızı yapmış olduk bu videoda. Sol beke de teklif gelmiş Carlo Baba'ya seksen bir milyon, adamın değeri elli altı. Valla bu babayı da satacağım ben. Ee, Luke Wilson'a da yüz altmış milyon teklif var ama Luke Baba'yı satmayacağım arkadaşlar. Şöyle takımımız böyle arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedik. Ee, şimdi buralara takviyeler falan yapacağız. Reytingleri de görüyorsunuz. Ee, bayağı bir taşaklı oldu takım. Arkadaşlar yetenek avcımıza talimatları verdik. Şimdi ilk hazırlık maçımızı simüle ediyoruz. Samsun'a beş atarak başladık sezona. Geçen sene tüm kupaları almıştık dostlar. Bu sene de hedefimiz yine tüm kupaları almak. Ee, yine bir teklif gelmiş sol kanada. George Williams yüz elli milyon diyor. otuz bir yaşında, yetmiş ikide değeri var. Yani adamlar iki katını veriyor arkadaşlar. Ee, bu reisimizi de satacağız maalesef. Ee, takım böyle olacak arkadaşlar. Şimdilik böyleyiz. Ve Galatasaray'da yenip Süper Kupayı alıyoruz arkadaşlar. Güzel başladık sezonu. Çok güzel açtık ve Real Madrid karşısında da UEFA Süper Kupa finalinde iki bir kaybettik dostlar. Yapacak e, bir şey yok. Tüm kupaları <laughs> alamayacağız maalesef bu sezon Real Madrid yüzünden. Bakalım belki Şampiyonlar Ligi'ni de alamayız. Nazar falan değer takıma. Yetenek avcım geldi. Şöyle bakalım getirdiği adamın potansiyeli doksan dokuz. Şimdi ben Ludo Franco'yu, Ludo Franco değil mi adı? Ya, ya pardon lan. Ludo France. Enteresan bir isim. Dur lan çok verdik. elli sekiz vereceğim. elli sekize tav olur zaten. elli sekize tav oldu. E, Lude France. Öyle mi okunuyor adı? Hiçbir fikrim yok. Lude France. Ludo France. İlk golünü atıyor Hatay'a karşı. Ee, bakalım umarım hızlı gelişir. Çünkü e, forvetimizde hafiften eksiklikler var. Aslında benim defansa takviye yapmam gerekiyor ama bakalım. Pek stoperde e, sağ bek, sol bek bulamadık. Derken babamız hat-trick yapıyor.
Ankara Gücü karşısında ne yapacağız? üç sıfır kazandık arkadaşlar. Ee, bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Hemen nazar değdi topçumuza ya. Sakatlandı. Ee, bakalım bu orta saha çocukta doksan dokuz milyon, aman ne doksan dokuz milyonu. doksan dokuz potansiyeli var. Hemen bu babayı da transfer ediyoruz kırka kırk milyona. Hoş geldin diyorum sana e, Martin Martinelli. Ama oynadıkça gelişecektir. Onu da hemen şöyle on birimize atalım. Derken Gençler Birliği ile berabere kaldık. Luke Wilson da mı sakatlandı cidden? Oğlum çok sakat veriyoruz ya. Bizim şey, reis nerede? Martinelli he. seksen dörtlük adamın yerine hemen sokalım babayı. Hocam of, beş, altı, yedi tane attık ama rakibimiz üç tane kırmızı kart yedi. Ziraat Türkiye Kupası'nda. E, sanırım e, Fransa'mız geldi. Francemiz. Fransa'mız geldi. Adamın adı Fransa, soyadı Fransa anasını satayım. Evet şimdi geldi. Ama onun dinlenmesi falan lazım. Hemen direkt ilk on bire atamayız babayı derken iki sıfır hocam. E, Luke Wilson'ımız da geldi. Şöyle dostlar Franca babayı atıyoruz on bire. Ee, üç sıfır kazanıyoruz arkadaşlar. Pardon lan dört iki. Ben malım ha. Neyse ya, çok dingil bir insanım. yirmi iki milyon değerin var. Stopersin. Merkez defansif de oynayabiliyorsun. Mark Sauer. Hocam seni de transfer edeceğiz ya Roma'dan. Sen de gel. Hoş geldin. Sen de hoş geldin baba. Sen de hoş geldin. Şöyle bakın, hayvan gibi iyi topçularımız var. Ee, bizim şu genç akademisini de yükseltelim mi? Ee, buradan da güzel topçular çıkıyor. Burayı fullleyeceğim arkadaşlar. Artık hayvan gibi bir akademimiz var. beş yıldız. Bayağı bir para gömdük buralara. Yani Yuri Çalışkan e, otuz dört yaşında, yani bir dört beş senesi daha var onun ama e, onların yerini doldurmak lazım tabii ki de. E, <clears throat> Ziraat Türkiye Kupası'nı oynuyoruz. Boluspor'u iki bir yendik. Biraz zorlandık. Burayı direkt geçiyorum agalar. Grupta kim var baba? Inter, Kulüp Brugge, Lyon. Kulüp yok. Aynen Kulüp Brugge maçıyla açılışı yapıyoruz ve iki sıfır. Relax, relax. Rize'ye de dört tane atıyoruz hocam. beş attık. beş. Eğit yavrum be.
Bolu'yu rövanşta dört sıfır yendik babalar. Evet arkadaşlar, Galatasaray'la oynuyoruz. Kendi evimizde bir sıfır kazanıyoruz. Ee, Lyon'la oynayacağız şimdi arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde. Fransa'mız golünü atıyor. dört bir yendik Lyon'u. Ee, Başakşehir'le oynuyoruz arkadaşlar. Fransa'mız yine golünü atıyor. Frans bizim için babadır şu an. Nenin son transferini de kadromuza katıyoruz. Juventus'tan otuz dört milyon euroya Vito e, Grillo'yu kadromuza kattık arkadaşlar. <clears throat> Yoruldum lan. Adana Demir karşısında da üç tane attık. Şöyle bir otomatik kurdum derken iki topçuya teklif var. Fransa'mıza yüz seksen milyon teklif gelmiş. Aman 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 aman. Stoperimize de e, teklif gelmiş de Leverkusen'den. Ben bu adamı zaten otuz üç aldım. Size otuz bire satmam. Satmam yani. Ama şimdi ben Ludo Frans'ı nasıl satayım ya? Ama yüz seksen milyon diyor adam. Vallahi satacağız. <laughs> Zaten Vito'yu almıştık, İtalyan'ı. Bakalım kaç gol atmış bu zamana kadar baba. Ee, neredeydi o Ludo Frans? Baba dokuz gol iki asist yapmışsın. Seni maalesef ee, satıyorum Napoli'ye. Hakkını helal et. Yani yüz seksen milyon da para arkadaşlar. Bilmiyorum ama bakalım bakalım hayırlısı hayırlısı. Hocam <laughs> dört tane attık Inter'e, liderliği aldık. Altın Ordu ya, ne yapacağız? iki tane, üç tane, dört tane atacağız tabii ki de. Paco Baba hat-trick. Ludo'nun gitmesi açıkçası biraz kötü oldu ama Ludo seni özleyeceğim Ludo. Kendine iyi bak İtalya'dan, Napoli'de az daha. He? Hadi bakalım Vito. E, Crimi'nin golüyle Brugge'yi de yendik arkadaşlar. Trabzonspor'la oynuyoruz. Trabzon. Berabere kaldık Trabzon'la. Abi Vito'nun artık gol atması lazım. Gol atamadı daha. Hadi Vito. O kadar aldık seni de oğlum. Hele şükür attı ilk golünü reis Manisa F K'ya. İş tekliflerini reddettik arkadaşlar. Namağlup yola devam ediyoruz. Yetenek avcım yine gelmiş. doksan dokuzluk adam getirmiş yine. Reis sen de gel ya. <clears throat> Brest'ten bu reisimizi de transfer ediyoruz arkadaşlar. Carl Schmidt mı diye okunuyor? Schmidt diye mi okunuyor? Carl Schmidt'tir lan o. Geri zekalı. Tam geri zekalıyım ya. Carl Schmidt'i de transfer ediyoruz arkadaşlar. Yani kendisine hakaret eden <laughs> ilk insan olabilirim şu an. Kendi videosunda.
Ee, Vito babamız Lyon'a da atıyor arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde. <clears throat> Alanya karşısında da Carl Schmidt, Schmidt ne hala bak hala Schmidt diyorum ya. Carl Schmidt de golünü attı dostlar. Kazandık yine. Derken takım ne olmuş takıma? Aman tanrım, Beşiktaş. Paco, Yuri. Yuri baba atıyor. Ee, evet lazım biliyorsunuz değil mi? Ben burayı da bir beş yıldız yapayım. Şöyle bayağı para bayılacağız buraya da. Yapacak bir şey yok. Topçular daha hızlı gelişecek. Vallahi altmış dokuz milyon kaldı. Yok lan, para bitmiş amına koyayım. altı yüz doksan altı K'ya altmış dokuz milyon diye okudum. Oğlum iki yüz elli milyon parayı cidden ben antrenmana mı gömdüm? Vay amına koyayım ya. Çok para harcadık bu video. Hem antrenmana yatırım yaptık hem şu genç akademisini maxladık. Ama yani maxlamamız da gerekiyordu bu zamana kadar. Hatta bu zaman yani hayda hayda maxlamamız gerekiyordu. Daha yeni maxlayabildim. Ve arkada benim oynadığım kuponların sesi geliyor arkadaşlar <laughs> Maçkolik'ten. Derken Inter'le berabere kaldık. Ee, on puan. Gruptan çıkmayı zaten garantiydi de. on altı puanla gruptan çıkıyoruz arkadaşlar. Bir gol yemişiz sadece gruplarda. Gaziantep'le oynayacağız derken rakip Fenerbahçe mi? Şampiyonlar Ligi son on altı. Rakip Fenerbahçe. otuz altı yaşındaymış bu adam. Ya bayağı <laughs> hata yaptım bu videoda. Helal edin vallahi, gecenin ikisinde çekiyorum o videoyu. Saat iki oldu. Antep'i de yendik. Ee, Sam Alonso sakat. Sıkıntı yok hocam. Yuri Çalışkan, Luke Wilson. iki sıfır. Alanya'yı da yendik. Kimle oynuyoruz hocam? Ankara Gücü'ne sekiz on attık. on. Bizim Vito Baba ne yaptı ya bu zamana kadar? Şu bir iki maç daha simüle edelim de. U C L'ye kadar bir simüle edeyim de fazla skor yapamadı sanki Vito Babam. Evet arkadaşlar, Erzurum'la oynuyoruz. Çeyrek finalde Çipi'nin golüyle geçtik şu an ilk maç. Konya ile oynuyoruz. Hadi Vito gol attı ya sonunda. Ya Lude Baba bayağı gol atıyordu, sen atamıyorsun ya. Adam hat-trick metrik yaptı. Sen daha iki golü zor atıyorsun ya. Allah'ım, Costa golleri atıyor. Vito bir tane zor atıyor. Kim kırmızı yemiş? Orta sahamız. Şöyle Bastion'u attım hocam oraya. Fenerbahçe karşısında Şampiyonlar Ligi son on altı turunda ilk maç beş bir hocam. Yuri Çalışkan tıklatıyor Fener'e.
Tık tık yapıyor Fener'e. Tık tık. Sivas karşısında da geriye düşüp beş bir kazandık. Erzurum karşısında da on kişi kaldık ve kaybettik. Mağlubiyet aldık ya. Bu video biraz nazar değdirdim ben takıma dostlar. Hocam iki bir, üç bir, dört bir, beş, altı iki. Paco ne yaptım? Paco. Benim Napoli'ye sattığım Ludon nerede benim? Napoli yoksa yok musun lan şeyde? Şampiyonlar Ligi'nde. Bakalım ne yapmış bizim eşek İtalyan. Gelişememiş de salak. Al on bir maçta dört gol yedi asist. Ger- Gerçi yine iyi de gol atamıyor ki çocuk ya. Asist yapmış anca. Bakalım gelişme var mı? Nico Martinelli seksen iki. Vito babam hala seksen amına koyayım. Ay ay. Vallahi delirtecek bu çocuklar beni. Delirtecek. Aldığım stoperlerin adını da unuttum amına koyayım. Onların şeyine de bakamıyoruz. Nico Martinelli. Bizim Schmidt ne yaptı? Schmidt. Schmidt babam bir rating gelişmiş. Helal olsun. Colson Huyuk, Luke Wilson, Paco. üç sıfır. Bu arada bizim piyasa değerimiz ne kadardı lan? Toplam piyasa değeri bir nokta yirmi bir milyar mı? What the fuck man? Oh shit. Güncel milli oyuncu yirmi iki tane milli futbolcu mu var bu takımda cidden? yirmi iki. Oha. Bu arada bizim kupondan, e, gol bildirimi geldi. Bakalım kim atmış golü. <laughs> Evet arkadaşlar, yüzümüz gülüyor. E, bastığım takım gol atmış. Derken Şampiyonlar Ligi çeyrek final ilk maç iki iki berabere kaldık Barça'yla. Şu an vallahi keyifliyim <laughs> arkadaşlar. E, bastığımız kupon geliyor. E, üç bir Ankara'yı yeniyoruz. Konuşamıyorum. Bu video niye böyle oldu ya? Allah kendime hakaret de ettim. Konuşmayı da unuttuğum anlar da oldu. Konuşmayı unuttuğum anlar da oldu. Bir an cümle bozuk geldi ve şampiyon oluyoruz arkadaşlar. Artık Süper Lig keyif vermiyor hocam. Vermiyor baba. Barcelona'yı da Camp Nou'da Yuri Baba'nın golüyle eledik. Şu an gaza geldim biraz. Şu an bayağı gaza geldim <laughs> arkadaşlar. Ee, Ankara Gücü rövanş maçını da yenip finale çıkıyoruz. Finale çıkıyoruz. Burada kaç? beş maç mı kaldı? Zaten kupayı aldık dayılar. Luke Wilson. Costa attı dört sıfır.
Hocam Altın Ordu üç sıfır, çok güzel. Very good. Very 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 good. Hocam Fener'i de yeniyoruz. Fener'i zaten madara ediyoruz her sene. Ee, geçen yine madara ettik Fener'i. Hocam ilk maç Real Madrid'i yendik. Şampiyonlar Ligi yarı final. İlk maç Trabzon'u da yeniyoruz, yeniyoruz dedim ve yendik. Yuri Çalışkan. Ben size demiştim arkadaşlar yeneceğiz diye. Kupon yapsaydınız bana. Diyarbakır sporumuz, zborumuz Real Madrid'i eleyip finale çıkıyor arkadaşlar. Finaldeki rakip P S G oluyor. Ee, Manisa F K'yı da yenip, e, şampiyonluk, şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Bu arada bizim kaçıncı şampiyonluk oldu? Bayağı hayvan gibi. Oğlum kaç kupamız var bizim? otuz beş tane kupam varmış lan, oha. Vay ananı. üç Şampiyonlar Ligi. Vay amık. yedi şampiyonluğumuz olmuş lan bu sene. İkinci yıldızı takacağız amına koyayım. Ve Galatasaray'ı... Dur lan, ben ligi mi geçtim? Has siktir ya. Ben lig istatistiklerini gösterecektim. Bak unuttum ya. Niye hatırlatmıyorsunuz ki arkadaşlar? Şimdi ben bu Süper Lig'e nasıl bakacağım? Bakamayacağım. Oyun artık şuna güncelleme yap ya. İtalya'da ne yapmış benim? Lude niye, e, şampiyon olamadım burada paşam? Ludem. Lude Frans'ım. Gol krallığına da bakamıyormuşuz buranın. Vay amına koyayım ya. Neyse arkadaşlar, e, Z T K finalinde Galatasaray'ı yenip kupayı alıyoruz. beş attık. Tanıdık gelmiştir Galatasaray'a. beş sıfırlık skor. Ben de bir Galatasaraylıyım ama eğlenmedim. Kötü şakaydı. Konferans Ligi finaline çıkmış lan Beşiktaş. Manu'ya yenilmiş. UEFA Kupası'nı Aston Villa almış. Buralarda geçtik hocam. Ve Şampiyonlar Ligi finalindeki rakibimiz Paris'i de Paris'i de iki sıfır yenip kupayı alıyoruz arkadaşlar. Bizim için kolaydı. Oğlum yine geçtim bak, şeyi gösterecektim, gol krallığını. Neyse buradan bakalım. Gol krallığında Zerato babam var. P S G'den. Bizden gitmişti o da. Yuri Çalışkan da asist kralı olmuş. Asist krallığında beş asist yapmış işte altıncı sırada. Oy çok yoruldum ya bu videoyu çekerken. Vallahi istatistiklere de böyle bakın arkadaşlar. Okumaya üşendim şu an. Okumaya harbi üşendim, harbile harbile. Ee, yarı finalde yendik arkadaşlar. Ve River Plate karşısında da galibiyet alıp kupayı alıyoruz dostlarım.
<clears throat> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şöyle bir e, sezonu sezonumuzu özetleyecek olursak bu sene e, Avrupa Süper Kupası hariç tüm kupaları kazanmış bulunuyoruz. Onda Real Madrid'de kaybettik. Bu arada e, Ramon Fernandez'imiz Ballon d'Or aldı. Sam Alonso'muz da altın eldiveni aldı. E, takımın gol kralı Yuri Çalışkan yirmi sekiz tane gol atmış yani. Ya bir tık bayağı az, bayağı az. En az elli altmış tane atması lazımdı bizim topçuların ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, buraya kadar beni dinliyorsanız bir like atın, bir abone olun, bir yorum yapın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.